Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gemi yapma oyununa sıfırdan başlıyoruz. Evet, gemi yapma oyunu zaten biliyorsunuz. Gemimizi inşa edip yolun sonuna varmaya çalışıyoruz. Niyeyse bir anda oyun kastı. Evet, oyuna sıfırdan başlıyorum. Klasik şey yapacağım ben. Şöyle bir şey yapayım. Şunu da koyalım. Motor buraya gelecek. Bunu da şöyle buraya. Bunda ne olur ne olmaz buraya koyalım. Kaz belki kırılır mırılır. Evet, hazırız. Başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlamadan arkadaşlar az önce o yere düştü. Bir yere düştük. Orada bir tane eşya buldum. O da bu geldi. Videoya çok like gelirse e, bu yıla bot gemi yapma oyununun gizemleri videosu gelir. Beğenilirse ve izlenirse. Şimdi ben şöyle bir tane sandık açalım. Ne çıktı? Güzel bir şey çıkmadı. Evet, tasarruftan şunu açalım. Bakın geldi. Tamam. Hazırız artık. Hayır, dur, hazır. Hazır değiliz. Bunu unuttuk. Kastı orada kaldı. Gelsene. Hı. Bu. Bir tane de böyle blok var. Ne, ne olduğunu da bilmiyorum. Ama koyalım yani, dayanıklı oluruz. Yani dayanıklı olursak daha iyi. Bitmiş. Gemimci paslı olsun. Paslanmış. Tamam. Başlayalım. Evet. Bundan, bu ne yapıyor hiçbir bilmiyorum. Sadece süs galiba, dekor. Bakın bu futbolu oynuyor. Bir şeyler yapıyor galiba.
Bunları koruma olarak koydum. Hayır. Ona taklaya geliyorduk, düzeldik. Burası böyle boşalmıştı. Düzelmiş şimdi. Evet. Buraya da geçeceğiz. Yeni harita. Yeni harita. Oy, burası neresi? Çok fazla kayalık var. Ha, pirana. Pirana değil mi? Yok, Japon. Pirana. Hayır. Ters takla attık ya. Roblox'un müthiş mekaniği. Hayır, gitti bizden. Oyun kastı. Hayır. Kendisine feda etti. Şuradan hasar yedik ama bir şey olmaz. Taburemiz gitmiş. Tabure neden bize bu? Hayır hayır dur. Çok feci kazalar yapıyor. Kazanırız inşallah. Ne o? Ne var? Ah, hiçbir şey yok. Bas git o zaman. Boyanmadan. Ya hiç kimse oynamıyor mu? Spawn olmuş da olmuş bunlar. Çok fazla birikmiş. Ay, motor gidecek ya. Hayır. Hayır motor. Şey. Kardeşim bu nedir? Utanmaz bir de bir şey, bize bir şeyler atıyorlar. Aa, öldük. Neyse, buraya kadar geldik. Bakalım ne kadar topladık. Oo, kırk sekiz. Yine bu şeyden kazandık. Bunu ilk kez kazandık. Evet. Şimdi nadir kutu açalım. Ve mermer falan çıktı. Bunlarla bir şeyler yapılıyor. <laughs> Bir, bir şeyler ama. Tamam şöyle. Evet arkadaşlar, bak böyle bir gemi yaptım. Motorda korumaya aldım böyle. Koltuğumuza oturalım ve başlatalım. Ee, niye birleşmedi?
Bari o parçaları kullanalım. Önden gitsin onlar, biz onların arkasından gidelim o zaman. Parçaları. Hadi. E, bu e, parçalarla birlikte gidelim. O sırada da siz kanalıma abone olup like atmayı atarsınız. Değil mi? Değil mi? Bu uçak gelmiş biri. Kum kullandım bunda. Beton kullandım. Bir de cam mı buz mu ne kullandım? Burası nere? Gidiyoruz işte. Ha bakın bunlar önümüzü açıyor. Önümüzü açsınlar. Arkadaşlar önümüzü açıyorlar bakın. Temizliğe temizliğe gidiyorlar da. Az kaldı. Üç tane mi ne kaldı? Ya. Hayır. Hayır burada bas ya. Basacağım burada. Oha. Burası çok zordu. Neyse geçtik. Basalım şöyle, buzda gidiyoruz. Hayır tren. Bas, tren gitti. Şu an en ileride biz. Dur dur dur. Heh. Toparladım. Burası yeni mi gelmiş? Bu bölüm galiba yeni gelmiş arkadaşlar. Ne oluyor? Elektrik atıyorlar. Bas. Hayırlı işler. Motorumuz gitti ve kel olduk. Kel olan. Bunlar atmış. Burası nere? Aa, ne oluyor buna?
Buraya geçemeyiz ya. Bize de yaklaşıyor. Hayır. Şu parça öldük. Maalesef ki. Ne kadar kazandık? elli altı. Güzel. Hazine avcısı diyor. Bunları kazandık. Neyse. Oo, bunlar bayağı pahalı. Klasik iki yükleyelim. Klasik ikiyi de kaydettim bunda. Bu pek olmamış. Yapamamışım. Bunu böyle içine soksak ikisinin ortasına. Şöyle. Heh, böyle yapsak belki. Girmiyor ki ikisinin ortasına. Yok, olmadı. Şöyle ortasına sok. Ortasına girsin. Tamam, böyle de olur. Bak, bunu kaydediyor. Kaydetti herhalde. İnşallah başlatınca yine dağılmaz pasta gibi. Ya burayla birleşik değil. Evet arkadaşlar, biz şöyle basalım. O da battı zaten o parça. Yerin dibine girdi. Arkadaşlar gidiyordu. Acaba şelalelerin içine giriliyor mu? Boş ver. Hem girince bir şey oluyorsa bu başka bir videonun konusu.
Bir başka videonun konusu.
Bastır bastır bastır. Bastırın bastır. Geç hızlıca, bize hiçbir şey işlemez.
Geç. Bize hiçbir şey işlemez. Bas bas bas. Eyvah. Taşa çarptık. Bakın bu koruyor bizi önden. Bas burada. Bas. Böyle şuradan gidersek çıkabiliriz. Ve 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 tren gelmeden geçsek. Evet, tren geçiyor. Biz geçtik, tren geçiyor. Teknoloji yerine geldik. Bas burada. Burada acımıyorlar. Hayır, korumamızı kırdılar. Motor gitmesin yine. İşte bu motorumuz gitmedi. Hayır hayır. Ya. Motorumu kendim götürmeye kaşındım. Ya burada gitmeyelim ya. Oha, patladık. Öleceğiz. Öldük maalesef. Neden? O elli altı topladık. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.